iki bin on yedi yılında Nisan ayında yüzümdeki şiş, boynumdaki şişler için doktora gittim. Ee, birkaç doktora gittim ama bir türlü bulamadılar. Şikayetim devam etti. Ta ki Optimed Hastanesi'nde İrfan Bey, dahiliye mütehassısı İrfan Bey göründü.
Tavşanım nerede?
O hemen İstanbul'a gidip uzmanın uzmanına görünmemi, neticesinde kendisine bildirmemi istedi.
Tavşanım nerede?
İstanbul'a gittiğimde kanser olduğumu ve sigara içiyorsam bir aylık ömrümün kaldığını söylediler. Tedaviye başladı. Sigara içmediğimi söyledim. Hiç hemen radyoterapi gördüm. Ee, o zamandan beri tedavim yapılıyor. Yapılan tedavi olumlu cevap verdi. Hem beyindeki hücreler yok oldu, kanser hücreleri, hem akciğerdeki kısmen çok küçüldü. Bu sağlığıma doktorunuz İrfan Bey tarafından konulmuş olan görüşüyle e, hastalığımın ortaya çıkması ve sağlığıma şu ana kadar kavuşmuş olmamın baş sebebi e, Optimed Hastanesi'nin doktoru İrfan Bey sayesinde olmuştu. Kendisine çok teşekkür ederim. E, sağlığıma e, hakkında devamlı kendisine bilgi de veriyorum. Hastanenizde bulunmasından dolayı Çerkezköy bu konuda çok şanslı. Optimed Hastanesi'ne teşekkür ederim.